Mesudiye ilçesinde ve Gölköy ilçesi arasında Melet Havzası Araştırma Projesi gerçekleştiriliyor. Profesör Doktor Yücel Şenyurt başkanlığında. Yücel Şenyurt kim? Kurul Kalesi'ndeki kazı çalışmalarını yürüten heyetin başkanı Ordulu. Ordu için de çok önemli bir değer. Ve bu yapılan araştırma kapsamında önemli buluntular tespit edildi ve bu buluntularla birlikte Ordu'nun tarihi milattan önce 4000 yılına kadar gitti.
Ordu Melet Irmağı Havzası Arkeolojik Yüzey Araştırması Projesi devam ediyor. Melet Irmağı'nın Ordu sınırları içerisinde kalan havzasındaki arkeolojik verilerin araştırılmasını amaçlayan projenin 3. sezonu 15 Eylül'de başladı. Araştırmalar ağırlıklı olarak Mesudiye ilçesi ve Gölköy'de yürütülüyor. Kurul Kalesi kazılarını da yürüten Profesör Doktor Yücel Şenyurt ve Doçent Doktor Atakan Akçay dışında araştırma ekibinde 6 arkeolog daha yer alıyor. Bugüne kadar 30'dan fazla höyük ve tepe üstü yerleşiminin tespit edildiği araştırmalarla Ordu sınırları içerisindeki yerleşim tarihinin Kalkolitik döneme günümüzden yaklaşık 6000 yıl önceye kadar indiği tespit edildi. Mesudiye'de tespit edilen veriler, bölgenin özellikle maden kaynakları sayesinde hayvancılık da yapan topluluklar tarafından iskan edildiğini gösteriyor. Araştırmalar sırasında Anadolu Türk tarihinin erken dönemlerine ışık tutan önemli verilere de ulaşıldı. Tespit edilen tüm kültür varlıklarının ayrıntılı bir şekilde envanterlenmesi ve tescil edilmesine yönelik çalışmalar da yapılıyor. Melet Havzası yüzey araştırmasında bu yıl tespit edilen M.Ö. 2000 yıla geç Tunç Çağı'na ait seramik buluntuları bölgenin Hitit Devleti döneminde de önemini koruduğunu ortaya koyuyor. 2020 yılı yüzey araştırması 30 Eylül'e kadar devam edecek.